Edison ve Tesla dünyanın tanıdığı en büyük mucitlerdir. Edison yüzlerce mucidi olan büyük bir bilim insanıydı. Fakat her icadının getirisini önemli hesaplar, para kazandırmayan fikirleri araştırmazdı. Ayrıca geleceğini parlak görmediği icatlarını geliştirmezdi. Örnek olarak gramofon atası olan fonograf, Edison'un icat ettiği fakat para kazandırmadığı düşüncesiyle Edison tarafından geliştirilemeyen bir icattır. Bu açıdan Edison hem bir bilim adamı hem de bir iş adamıydı diyebiliriz. Edison icatları sayesinde çok para kazanmış, şirketler açmış ve dünyaca ünlü bir şirket olan General Electric kurucularındandır. Böylece araştırma ve çalışmaları için gerekli desteği sağlamıştır. Tesla ise icatlarını insanlık için yapan bir bilim insanıdır. Yüzlerce icadının patentini almamış, tüm insanlığın özgürce kullanmasını istemiştir. Tesla'nın en büyük hayali dünyaya bedava elektrik enerjisi sağlayacak bir sistem geliştirmekti. Ayrıca kablosuz elektrik transferinde başarılı deneyler de yapmıştır. Tesla hiçbir bağlantısı olmayan ve enerji kaynağının uzakta bulunan farklı türlerdeki ampulleri yakmayı da başarmıştır. Fakat bu çalışmasını hiçbir zaman ticari bir ürüne dönüştürmemiştir. Bugün bile Tesla'nın bu deneyi nasıl başardığını bilemiyoruz. Tesla icatlarından para kazanamadığı için zorlu bir hayat yaşamıştır. Bir dönem parasız kaldığı için demir yollarında işçi olarak da çalışmıştır. Edison ile Tesla'nın ilk karşılaşması bin sekiz yüz seksen beş yılında gerçekleşmiştir. Tesla o yıllarda Edison'ın Paris'teki şirketinde mühendis olarak çalışmış, başarılı işlere imza atan Tesla'nın ismi Edison'a kadar ulaşmıştır. Edison, Tesla'ya doğru akım sisteminde oluşan bazı problemleri çözmesi amacıyla Amerika'ya davet etmişti. Teklifi kabul eden Tesla, Amerika'ya gelerek Edison ile görüştü. Edison'un bu problemleri çözmesi için zamanı oldukça sınırlıydı. Bu nedenle Tesla'ya sorunları kısa sürede çözmesi durumunda elli bin dolarlık bir ödül vaat etti.
Tesla hemen işe koyularak bütün sorunları çok kısa bir süre içinde çözdü. Fakat Edison Tesla'ya vaat ettiği ödülü vermeyeceğini, sadece maaşını on dolarlık bir zam yapabileceğini söyledi. Bunun üzerine Tesla işinden ayrıldı ve kendi çalışmalarına yoğunlaştı. Tesla bu dönemde alternatif akım motorunu geliştirdi ve icadının patentini de aldı. Edison'ın geliştirdiği doğru akımı üretmek için buharlı motorlardan yararlanmaktaydı. Doğru akımı tüm dünyaya yaymak isteyen Edison yüzlerce buharlı motor satın aldı. Fakat Edison'ın sisteminde büyük bir sorun vardı. Buharlı motorlardan uzaklaştıkça elektrik kaybı artıyor ve motorlardan iki kilometre uzaklığa elektrik gönderilemiyordu. Yani tüm müşterilerinin elektrik santrallerine en fazla iki kilometre uzaklıkta olması gerekiyordu. Bu da pek mümkün gözükmüyordu. Dahası Edison'ın bu soruna karşı hiçbir fikri de yoktu. Tesla, Edison'ın sorununu anlamış, bir çözüm üretmiştir. Joule ve Ohm yasaları elektrikteki akım, direnç, güç ve volt arasındaki ilişkiyi açıklayan yasalardır. Tesla, Joule yasasının Edison'ın sorununu açıkça gösterdiğini fark etti. Şebekedeki güç kayıpları akımın karesiyle orantılıydı. Düşük akım çok daha az kayıp anlamına gelmekteydi. Tesla, Joule ve Ohm yasalarını birleştirerek güç kaybına kesin bir çözüm bulmuştu. Bu formül volt akımı değiştirerek aynı miktarda güç elde edebileceğini gösteriyordu. Edison'un da bu durumun farkına varması uzun sürmedi. Fakat santrallerden çıkan yüksek voltajı ev ve iş yerlerine gönderirken nasıl düşük voltaja çevireceğini bilmiyordu. Tesla bu sorunu da çözmüştü. Bu çözüm trafoydu. Trafo, yüksek voltajı düşük voltaja çeviren bir cihazdır. Tesla tasarladığı trafonun patentini de aldı. Ayrıca trafo sadece Tesla'nın geliştirdiği alternatif akım sistemiyle çalışmaktaydı. Tesla için artık hiçbir engel kalmamıştı. Alternatif akım bütün dünyaya açılmaya hazırdı. Tesla'nın patentini ve başarısını öğrenen Edison, geliştirdiği doğru akım için hiçbir çözüm üretemedi. Ortaklarıyla birlikte alternatif akıma karşı büyük bir karalama kampanyası başlattı.
Bu kampanyada alternatif akımın yüksek voltajından dolayı çok tehlikeli, kullanılamaz enerji olduğunu gösterilmeye çalışıldı. Bu uğurda sokaklarda hayvanlara alternatif akım verilerek öldürüldü. Edison ve ortaklarının girişimiyle alternatif akım ile çalışan ilk elektrikli sandalye üretildi ve bir mahkum alternatif akım kullanılarak infaz edildi. Hayvan infazları şehir şehir gerçekleştirildi ve büyük kitlelere ulaştırıldı. Halk alternatif akım kullanılamayacak kadar tehlikeli bir enerji olduğunu düşünmeye başlamışken bin sekiz yüz doksan üç yılında alternatif akımın kendini ispatlama şansı ortaya çıktı. Tesla'nın ortağı olduğu Westinghouse şirketi Chicago'da yapılacak olan büyük bir fuar için elektrik sağlamı ihalesini kazandı. Fuarda her şey yolunda gitti. Gece geç saatlere kadar gönderilen elektrik ile fuar alanı ışıl ışıl parlayarak çok uzaklardan bile görülebildi. Bu başarı alternatif akıma karşı yapılan karalama kampanyasının unutulmasını sağladı. Bu başarıdan sonra alternatif akım dünyanın pek çok yerinde teklif almaya başladı. Edison ise son çare olarak patentine sahip ampulün alternatif akım sistemlerinde kullanımını yasaklattı. Fakat Tesla ve ortakları farklı bir ampul geliştirerek Edison'ın son çabalarını da boşa çıkarttılar. Böylece alternatif akım tüm dünyaya yayılarak günümüze kadar geldi. Böylece akım savaşları sona erdi. Edison ve ortaklarının bütün engellemelerine rağmen Tesla'nın dehası alternatif akımın doğru akıma karşı büyük bir zafer kazanmasını sağladı. Edison son günlerinde Tesla'ya karşı davranışlarından, karalama kampanyasından ve söz verdiği elli bin dolarlık ödülü Tesla'ya vermediği için oldukça pişman olduğunu itiraf etmiştir.